Şu anda Pazarkapı'dayız. Biraz önce Metin Öztürk'le fotoğrafı çektiğimiz noktadan Pazarkapı'ya geldik ki hani bu fotoğrafın altına yorumlar yapılıyor. İşte minareler eğri mi oldu, nasıl oldu, böyle bir şeyler geldiği için merak ettim. E, aslında buranın asıl baş mimarım diye diyorsunuz hocam.
Evet.
Ne deniyor?
Hizmetkarı olsun.
Hizmetkarı mı diyelim?
Evet.
Evet. Hizmetkarın yanındayız. Ee, öğretim görevlisi Ercan Sinaner'in yanındayız.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi minareler bitti. Bize bir anlatır mısınız? Caminin minareleri neden eğri? <laughs>
Şimdi tabii dedem Koca Sinan'ın zamanında da böyle bir vaka vardı biliyorsunuz. Sonra kimsenin gönlü kırılmasın diye yalandan yere halatlarla çektirip minareleri düzelttirmişti. Tabii şimdi böyle bir şey yapmamız çok gerekli olmayacak ama ben size minarelerle ilgili şu teknik bilgiyi vereyim. Minareleri istesek de eğri yapamayız. Çünkü bunlar hem elektronik hem de manuel olarak şakülünde, terazisinde alınarak çıkıyor ve alttaki kalıp sökülmeden üstteki kalıp konuyor. Dolayısıyla bunlar iki ayrı prensipte çalışması söz konusu değil. Deseniz ki bana bu minareleri biraz eğri yapalım. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Minarelerimiz gayet düzgün, kalem gibi e, camimize nakş oldu. Çok da güzel gözüküyor. İnşallah tamamlandığında çok daha güzel bir eser, çok daha güzel bir silüet oluşturacak.
Şimdi ben buradan bakınca evet. Şimdi oradan bakınca niye öyle bir açı oluyor?
Şöyle, şimdi Üstad Metin Öztürk'ün bir fotoğrafı vardı internet, daha doğrusu sosyal medyada dolaşan.
Başka yerden bakınca farklıdır.
O fotoğrafa dikkatli bakıldığında kubbenin gölgesi minarenin dibine vurmuş ve öyle vurduğu zaman da görüntü sanki eğriymiş gibi bir izlenim yaratıyor. Halbuki o açıdan zaten arkadaki minare ile öndeki minare arka arkaya düşmüyor, yan yana düşüyor. Fakat gölge vurduğu için arkadaki minareye sanki arkadaki minarenin dibi daha yokmuş, öyle bir yer yokmuş ve e, öndeki minarenin arkasına gizlenmiş gibi gözüküyor. Halbuki öyle bir durum yok. Dediğim gibi istesek de o minareleri eğri yapamayız.
Evet. Şu anda öğrendik ki minareler eğri değil.